Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım, Esra Hanım.
Merhaba.
Sizi beğenerek izliyorum.
Merhabalar. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Dinliyoruz sizi.
Nur Hanım, ben 19 yıllık evliyim.
Evet.
Yani eşim bu süre içinde aldatıyordu, ben şüpheleniyordum ama hiç yakalayamamıştım 5 yıl öncesine kadar. 5 yıl öncesi yakaladım. Esra Hanım'ın dediği gibi işte uzaklaştırdım bir ay. Sonra işte çok yalvardı falan, işte kızım çok şey yaptı, babasına düşkündü. Anne affet falan dedi işte. O çocuklar hatırını affettim. Sonra ara ara gene tabii yakaladım telefonda yazılaşmalarını falan.
Hı hı.
Sonra hamile kaldım 3. çocuğuma. Gene affetmek zorunda kaldım. Sonra çocuğum vefat etti. 9 yaşında kızım bu yazın.
Ay, başınız sağ
9 yaşında mı?
Evet, 9 yaşında kızım
olsun.
Allah'ım korusun. Başınız sağ olsun.
vefat etti.
Neden vefat etti?
Beyninde tümör çıktı aniden.
Ah yavrum.
2-3 ay içinde vefat etti.
Ah.
Hay Allah.
Ondan sonra işte o 2 ay sonra eşimi gene yakaladım.
Çok geçmiş olsun. Başınız sağ olsun.
Şu an hiç affedemiyorum. Yani hiç ne bileyim yani onunla birlikte olmak da istemiyorum.
Çocuğunuz öleli ne kadar oldu?
Çocuğum Temmuz'un 16'sında vefat etti.
Bu geçtiğimiz ayın Temmuz'unda.
Evet, evet. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Küçük kızım da var, 1,5 yaşında.
Yani 9 ay önce çocuğu vefat eden bir adam hala eli işte gözü oynaşta.
Evet, evet, onu da ben hiç affedemiyorum o yüzden.
Yazıklar olsun. Çok kadar haklısınız. Neyse ben susayım, çok sinirleniyorum Esra'cığım.
Şimdi tabii öncelikle başınız sağ olsun. Çok zor bir şey, bir anda gelişen bir durum. Yani Allah kimseye evlat kaybı yaşatmasın derler.
Ya ne demek ya?
Çok büyük bir acı.
Çocuğunu kaybetmiş adam, adamın derdine bak.
Şimdi tabii aldatmanın zamanı mı olur diye bir soru da sorulamaz. Yani aldatmak zaten her halükarda kötü ama böyle bir acı yaşarken siz evladınızın kaybıyla, onun da evladı kaybıyla böyle bir acı yaşarken hala başka bir şeyde gözü olması ve bu çok acı verici bir durum ve burada gerçekten sizin çok iyi düşünmeniz lazım. Bu size evlilik nedir? Hayat arkadaşı olsun, acı günde, iyi günde birbirimize destek olalım. Destek olması gereken en önemli günde kendi de acısı varken böyle bir durumun içine giriyorsa burada siz hayatınızla ilgili bir seçim yapın. Tabii ben hep bedelli olsun diyorum ama bence buradaki bedel bile yeterli olmayabilir. Belki siz artık hayatınıza farklı yön çizmeyi bile düşünebilirsiniz. Tabii herkesin hayat şartları eşit olmayabilir ama evladınızın kaybından hemen sonra bir de böyle bir büyük ihanet yapan, hatta yapabilen bir erkeği sevebilir misiniz? Ondan çok emin değilim tekrardan.
Peki hemen bu soruyu soralım.
Her şeye rağmen, yani her şeye rağmen onu aldattınız. Ama şimdi evladınızı kaybettiniz. Hatta o evladınızın, hani derler ya, evlatlarımın hürmetine bu adamı affediyorum. Evladınız için kocayı affetmiştiniz. Tekrar aldatmaya başladı. Tüm bu yaşadıklarınıza rağmen hala kocanızı seviyor musunuz?
Yok. Yok, sevgim kalmadı.
Peki,
Önceden
Sevemez.
peki sevginiz kalmadı.
seviyordum, şu an kalmadı.
Neden siz o evlilikte kalıyorsunuz?
İşte bilmiyorum. Yani
Hayır, böyle kendi kendinize bu soruyu sorsanız vereceğiniz cevap ne olur?
soruyorum, soruyorum. Soruyorum. Yani işte bir küçük kızım var, 1,5 yaşında.
Çocuklu.
Oğlum var ergenlikte. Ne bileyim.
Şimdi
Yine çocuklar için mi?
Evet, yani büyük ihtimal onlar için.
Peki diyelim ki sizin adınız Ayşe, sizin adınız Fatma, sizin adınız Nur. İsim vermediğimiz için söylüyorum. Tüm bu yaşananlarda Ayşe, Fatma, Nur, Esra nerede? Hani çocuklar, değil mi?
hı.
Eş. Peki bu hayatın içinde siz neredesiniz? Mutlu musunuz?
İşte ben yok değilim.
Şimdi bazı durumlarda ben hep öncelikle evliliği kurtarma taraftarıyım. Belki beni takip ediyorsanız bilirim. Önce düzeltmek. Ama bazı durumlarda affetmek çok zor bir eylem olacaktır. Özellikle evlatla ilgili bu durumda affedemediğiniz kişiye de giderek çok negatif duygu besleyeceksiniz. Ve bunu çocuklar fark edecek. Çocuklar mutsuz bir evliliğin içinde olmaktansa mutlu bir anneyle olmayı tercih ederler, inanın buna. Hele ki daha evladını kaybetmiş, aldatma peşinde olan bir babayla onlar da olmak istemez. O yüzden hep şunu düşünün, çocuklarım için dediğiniz şey hem kendiniz için de olsun, bu bir. Hem de çocuklar inanın mutlu bir anneyi mutsuz bir evlilikten çok daha fazla tercih ederler. İnanın buna.
Peki burada o zaman sizin ne yapmanız gerekiyor? Onu konuşalım.
Yani burada tabii ben hani tamamen kati bir kararla bir şey söyleyemem ama.
Yok, karar değil. Mesela gözünde bir sis perdesi varsa onu aralamak, bir yol açmak için ne tavsiye edersiniz?
Evet. Şöyle bir şey, kendi önce bir plan yapın. Kendi başıma kalırsam, bu adam hayatımda olmazsa ben ne yaparım? Nasıl geçinirim? Mutsuz olur muyum? İşte ailem bana arka çıkar mı? Hangi işlerde, hobilerde, arkadaş çevremle olurum? Çocuklarımı nasıl yetiştiririm? Siz böyle bir plan alın, kağıt kalemi yapın. Hayatınızın tüm 5 yıllık planını, eğer hayatınızda eşiniz olmazsa, boşanırsanız ne yaparsınız yapın. Sonra onlara bakın ve ona göre yol çizin. Bir hayat var. O yüzden bu hayatı ya güzel yaşadınız ya yaşamadınız. Sadece bir tane, unutmayın, bir tane siz varsınız.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Doğru, bir tane hayatımız var.
Bir tane var.
Başka hayatımız yok. Bir daha dünyaya siz yine Ayşe olarak, Nur olarak gelmeyeceksiniz. Yok yani. Hani.
Bir tane hayatımız olmadığı için bundan 5 dakika öncemiz bile yok. Hiçbir şeyimiz yok.
Tabii canım.
O yüzden o kadar kıymetli ki. Şey demişler, bugün var bilmek ne güzel, yarın var mı bilmiyoruz ama umut var ne güzel.
Evet. Hep umutlu olmak lazım ama biraz da galiba cesaretli de olmak lazım.
Umut. Evet.
Yani ben bu adamdan gidersem daha kötüsü ne olabilir? Her gün ölüyorsun o adamda kalarak.
Aynen.
Her gün canın acıyor. Ahlaksız. Bence, özür dilerim ama yani bence bu adam ahlaksız. Çocuğunu 6-7 ay önce kaybetmiş bir adam ki bilmiyorum yani belki de 2 ay sonra başladı çapkınlığa. Yani 9 yaşındaki bir çocuğunu kaybediyorsun. Yani hayata tutunman,
Eşine destek ol.
eşine destek olman gereken yerde sen gidiyorsun aşna fişne oralarda buralarda fındık ceviz kırıyorsun. Yani sonra bu kadın tek başına hayat mücadelesi veriyor. Vallahi çok iyi düşünün. Sizin başka hayatınız yok Esra'nın dediği gibi. Allah zorunuzu kolaylaştırsın.
Bir de gerçekten bazen yalnızlık, inanın kötü biriyle birlikte olmaktan çok daha iyi.
Çok daha iyi tabii.
Çok daha iyi. Orada her dakika acı çekiyorsun. Yalnızken en azından istediğini yaparsın, keyfim yerinde dersin. Bir de onun üzüntüsünü çekmezsin yani.
Doğru. Diğer telefonumuzu alıyoruz. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler Nur Hanım.
Canlı yayındasınız. Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar. Ya ben bir sorum vardı size.
Hemen alalım sorunuzu.
Bekar bir oğlum var.
Kaç yaşında?
Kendisi şu an 30-32 yaşlarında.
Tamam.
Şu an biliyorum evli bir bayanla beraber yaşıyor. Bana bir itiraf etti. Benim bildiğimi biliyor ama ben ona nasıl davranacağımı, bunun yanlış bir şey olduğunu söylüyorum. Sert tepkiler veriyor. Evi bırakıp gidecek, beni üzecek, kopuyor. Fazla da üstüne gidemiyorum.
Peki birlikte yaşadığı bu kadınla yaş farkı var mı arasında?
Yok, pek yok sanmıyorum.
Peki siz o kadını tanıma şansınız oldu mu ya da o kızı tanıma şansınız oldu mu?
Yani çok tanımıyorum ama tahmin ediyorum. Evli, çocuk çocuğu var. Üzülüyorum bu duruma. Bir iki defa itiraf ettim,
Kocası nerede bu kadın?
Hayır, bir dakika ben anlamadım.
yapma oğlum dedim.
Sizin oğlunuzun birlikte olduğu kadın evli mi?
Evli.
Evet, evli.
Evli bir de...
Yani evli derken boşanmış, çocuğu var.
Oo.
Ha tamam.
Ha tamam canım, tamam. Ha evli derken ben yani kadının resmi nikahı var zannettim.
Evli değil.
Yok yok, hayır değil.
Siz peki boşanmış ve çocuğu var diye mi istemiyorsunuz kadını?
Öyle. Evet, ben istemiyorum. Yani onun yuvasını kurmak istiyorum. Nasıl davranacağımı şaşırıyorum.
Tamam, son soru Esra Ezmeci'ye bırakıyorum. Sizce oğlunuz boşanmış ve bir çocuğu olan bir kadınla mutluluğu yakalayamaz mı?
Yani sanmıyorum yakalayacağını, bu heves peşinde diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi tabii ben hani ne söylemek gerekir böyle durumlarda? Belki şimdi siz oğlunuza şunu gösterin. Tabii ki bir çocuklu biriyle olmanın hayatta bir zorlukları olacak. Nedir? Kendi çocuğu yok ve çocuk ne demek bilmiyor. Nasıl çocuğun sorumluluğu alınacak? Onun babası değil, çocuğun ona tepkileri ne olacak? Sonuçta bu durumu kafasına takacak mı? Yani siz şunu yapacaksınız. Oğlunuzu kaybetmemek ve çok restleşmemek adına. Bak oğlum, seçim tabii ki hayatta senin ama daha önceden evlenmiş, çocuğu olan biriyle yaşamanın bazı zorlukları olacaktır. Nedir bu? Senin çocuğun olmadığı için, bu kişi o kişinin çocuğu olduğu için çocuk ne demek bilmiyorsun. Ona karşı işte pozitif anlamda yaklaşamayabilirsin. Kendi çocuğun olsun isteyebilirsin. Eski eşiyle devamlı muhatap olmak zorunda kalabilirsin. Bu bunun getirisi zorlukları. Ama hayatta demeniz lazım ki yine seçim senin. Çünkü şu şöyle demek diye bir şey değil. Ben bir anne olarak, ben de bir erkek çocuk annesiyim. Şunu çok iyi anlıyorum. Hepimizin niyeti nedir? Benim de oğlum kendine denk, daha önce evlenmemiş biriyle evlenirse daha denk ve mutlu olacağını düşünürüm. Ama ben sadece ona yolu gösterebilirim. O başka yolu tercih ederse benim onun için yapabileceğim bir şey yok. Çünkü bazen hayatta deneyimlerle öğrenmek zorundayız. Siz ona hayır dedikçe o kişi o kadına daha çok itilir. O yüzden illa bir çocukla biriyle olacak kötü bir şey de demek değil. Tabii ki denge istemek bir anne olarak hakkınız ama kötü bir şey olacak bir çocuklu biriyle oldu aman olmasın diyemeyiz. Ama siz ona olabilecek negatif durumları gösterin, gerisini oğlunuza bırakın. Çünkü hayır derseniz o kadına daha çok gider.
Bir de galiba hayat bana şunu öğretti. Çok da büyük konuşmamak lazım. Evet, evlatlarımız için hep dengini istiyoruz. Hani davul bile dengi dengine çalarmış ama bazen öyle şeyler görüyoruz ki. Öyle bir gelin geliyor ki bekar alıyorsun. Hiç çocuğu olmuyor ama senin burnundan fitil fitil getiriyor.
Tabii.
Oğlunun da senin de. Burada galiba aslında ne kadar anlaştıklarına, ne kadar birbirlerini sevdiklerine bakmak lazım değil mi?
Evet, yani iyi bir insan olması çok önemli ya, iyi insan mutlu edebilecek potansiyelde olması.
Evet. Ne yapalım yani, o kadıncağız da boşanmak için evlenmedi ki.
Yani bir de yaşları da denkmiş, hani ondan dolayı da bir şeydi.
Ha, yaşları da denkmiş.
Yani işte bu sosyal statüler, denklik aslında bize toplumun öğrettiği şeyler.
Bir daha düşünün bence. Kadını bir tanıyın.
Yani biz bunu istemememizdeki sebep bazen el alem ne der diye de olabiliyor. Bunu da iyi düşünün. Yani dışarıdaki insanlar ne der, benim oğlum çocuklu kadınla mı evlenecek diye de düşünen anneler olabiliyor. Bırakın mutluluğunu yaşasın. Ha, mutsuz mu olacak? Nur Hanım'ın da dediği gibi mutsuz olacaksa bekar bir kadında da mutsuz olabilir. Bırakın yaşasın, görsün.
Peki. İşte anne olunca o çok zor bir şey biliyor musun?
O çok zor. Ben onu anlıyorum. Ben de isterim.
Ay.
Hani denge olsun, hepimiz isteriz. Senin de kızın var.
Evet.
İstersin ki dengeyle olsun ama bazen hayat şartları farklı şeyler çıkarıyor.
Hep duamız şu yönde olsun. Allah Hayırlısını.
Bunu versin. Neyse hayırlısı olsun.
Hayırlısı neyse evlatlarımızın karşısına o çıksın. Bizim de aynı şekilde.